Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Babiş, Babiş ve Tayfa'dasınız. Bir Szymański lobisi var bro. Bu nasıl olacak bilmiyorum. Yemin ediyorum bilmiyorum. Bakalım yani biz Szymański'yi seviyoruz. Szymański diyoruz King ama neyse ben şuralara geçip geliyorum şimdi kardeş. Evet kardeş, kadro dizildi. Szymański arkamızda, tehlike arkamızda bro. Tadic Ünder bizden. Tadic'in rengi belli değil gibi. Fred, Fred candır tabii. Crespo Reis, Crespo'nun da rengi belli değil kanka. Şimdi biz bu takıma yeni geldik. Yani babalardan birini kestik. O yüzden takımın dengeleri değişebilir. Neyse biz şimdi maçımıza bakalım. Göreceğiz. Oyun içinde göreceğiz. Kim kimden yana, kim kimin arkasında. Ama biz Babiş olarak hakkını vermek istiyoruz dayı. Fenerbahçe'mizde böyle yıllanmış, şarap gibi böyle olmuş. Kariyerimizi başlatıp Fenerbahçe'mizde bitirip her şeyi almak istiyoruz Fenerbahçe'mizde.
Bu bizim Sait değil mi?
Neyse yapacak bir şey yok ya. Bakarsın işte öyle. <laughs> Yeni yıldız kardeş. Yazın bu çocuğu bir yere. Babiş ve Tayfa. Geldi, geldi, geldi YouTube'da.
This meeting live next Hello and welcome, and I can tell you it was a dry walk today.
Sen de şimdi hemen bir like at oğlum ya. Like at, beğeni at, şşt, yorum yaz. Ne istiyorsun bak. Farklı şeyler de çekebiliriz. Ben bu arada...
Fenerbahce.
Uy, o hocam.
Well, cheers, Derek. These away fans are in good voice here, and that's because they got a good result in their opening fixture.
Aa, yani. Lütfen. Şık bir hareket Babiş'ten.
Yes, there were a few tired legs towards the end of the game, but in the main, they looked a well-drilled outfit. More of the same today, I expect.
Ver Szymański'ye.
Can they convert?
Ver babaya.
And a goal!
Ver babaya.
An early boost for them. The first goal of the game.
Szymański değil mi o? Aynen aynen.
They're off and running.
Szymański geleceksin oğlum. Aynen.
Aynen aynen.
bir sıfır oldu. Dakika beş. Aynen bunu biraz yükselteyim ben ya. Bu maçtan sonra bir tık daha yükselteyim bakayım.
Well, let's have another look at this, because he does really well to pick the right pass here.
Bu birazcık hafif mi kalıyor? Ne oluyor?
But you do have to ask questions of the keeper.
Arada şey yapıyorum ya. Bu e, Ultimate Team için offline.
Could he have done better here? I think so. You can't be beaten at your near post like that.
Aa lan şuna bak. Hepsini oynuyormuşum gibi davrandım. Alaley alaley. Hadi oğlum sal babaya.
Deserves credit for winning the ball back.
Hop bir çıt. Bir çıt. Kaleciyle karşı karşıya.
He's in here.
Babiş.
Still possibilities. And a goal it is.
Oo, asist oldu.
But offside is the verdict.
Offside mı?
Well, it's a good finish, but he was just offside.
Görüyorsun değil mi kardeş bak.
Great decision by the assistant.
Yemin ediyorum zehirliyor bizi. Hmm, top ayaktan çıktığı anda diyor. Maske reis. Neyse yapacak bir şey yok kardeş. Biz sevindik bak yani attı herif golü, sevindik ya. Üzülürsün işte öyle. Babiş yanlış yapan bulur cezasını kardeş. Evet kanka.
That's a good ball.
Bravo oğlum. Bravo. Bravo, rahat çıkartma. Gel oğlum. Gel babaya. Sal açığa, bravo.
Yeah.
Cengiz Ünder. Cengiz Reis biz beraber değil miydik ya?
Ben başka ilde miyim?
Ver babaya.
Sebastian Szymański.
Ay. Ya lan ben pas istedim.
Superb defensive judgment to end the attack.
Ben pas istedim babeş. Tadiç'le aramızı iyi tutmamız lazım kardeş. Yani Tadiç takımdaki dengelerden biri. Şimdi Zeko'yu böyle Zeko Zeko Zekiye.
Allah.
Played over.
Hadi oğlum. Aa, Babiş ne yapıyorsun?
Just the clearance that was needed.
Kafaya çıksana ya. Gol atmaya çalışıyor. Allah'ım yarabbim. Hadi çocuğum. Hadi çocuğum bas orada. Bas orada çocuğum.
Rodriguez.
Gel babaya. Gel babaya. Bak ben istemeyince vermiyor ya.
Just clarify the injury situation.
Böyle bir şey olamaz. Ver babaya. Al bak verdim işte.
Our man on the side of the pitch is Geoff Shreeves.
Koy çocuğu. Harika pas değil mi?
I've got to say, he landed really heavily on his shoulder there and looks like he's in severe pain.
Yani bak harika pas diyor. Oyun bile diyor yani. Ay.
But he looks less concerned than the bench, who are worried about him.
Güzel fake'ler. Allah Allah. İkimizi birden bakkala yolladı.
I think he'll stay on.
Bas oğlum orada.
Cheers, Jeff.
Bas oğlum orada. Bırakma onu. Pres pres. Bravo.
And he takes it away.
Bravo. Hızlı şimdi. Çok. Aman lan. Aman lan o nasıl müdahale lan. Gel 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 baba. Aynen. Ver kaç ver kaç ver kaç. Szymanski.
Szymański.
Szymanski. Hadi Szymanski.
Well, the referee allowing the play to flow.
Çek aldı. Sal köşeye. Gel babaya.
And showing fine vision.
Gel babaya. Gel babaya, tek gol.
And there it is! A two-goal cushion now.
Babiş in fire.
Just need to keep the concentration.
Babiş in fire. Evet kanka iki sıfır oldu. iki gol iki sıfır.
Well, here it is again, and I don't expect keepers to save everything at their near post, but I think he should probably do better.
Rahatladık. dokuz nokta dokuza çıktı reytingimiz. Ayağımız kaşınıyor. Para mı çıkacak? Elimiz kaşınınca para geliyor ya.
He'll be a little bit disappointed with that.
Sı sı sı. Bok gibi espriler Babiş'ten.
Well read to win possession back.
Ay ay ay. Aa. Bravo. İyi müdahale. Hocam topa. Hocam topa ya. Yan hakem.
Foul there. Free kick awarded.
Gördün değil mi bro? Yan hakem.
Well, there's been a lot of speculation as regards this transfer and whether it would go ahead.
Ne? Enes Ünal kırk altı milyon dokuz yüze transfer olmuş kardeş.
It's finally been confirmed, Stuart.
Kesinleşmiş. Aston Villa'ya.
Well, it's an exciting...
Çok iyi.
For now.
Aktım baba. Aktım baba. Sal Cengiz baba. Aman be Cengiz baba be.
Timely intervention.
Yakışık aldı mı ya?
Well, he's certainly not alone.
Yıllardır küllenmiş. Hadi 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 oğlum hadi oğlum. Pres. Lan pres.
Oh, that can't miss, surely.
Aman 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 aman.
And the referee has pointed to the spot.
Aa!
Penalty given.
Penaltı verdi.
Bu penaltı değil ya.
Say he's been fortunate to avoid being shown the card.
Juan Perez döndü yani. Harbiden döndü.
Well, I like that from the referee.
Dakika otuz yedi kanka.
Just because it's a penalty doesn't mean it's a yellow card.
Penaltıya hükmetti. VAR'a bile gerek yok dedi.
I think he's got it right.
Vay arkadaş ya.
This to get back into it.
Şimdi Livakovic.
Keeper going in the right direction and saving it.
Allah'ını severim Livakovic. Lan ben neredeyim? Kendimi kaybettim. Hükümsüzüm. Ver ver ver. Hızlı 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 seri dön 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 ortaya. Hadi hadi tıp.
Well, half-time almost upon us, and playing away from home isn't bothering them in the slightest.
Lan hadi tıp lan. İşte bu. İşte bu. Baba ortada.
Stuart, how about your take?
Baba ortada.
Yes, it's been a really energetic display from them so far.
Ya versene zamanında ya.
The passing's been sharp, the movement from the front players has been excellent, and the finishing has been clinical.
Boştayken ne istemesi, bırak Allah aşkına babacım, bir buçuk saattir pas istiyoruz biz orada ya.
They will certainly be happy going in at half-time.
Biz farklı takıma mı gol atıyoruz ya?
Başka yerde mi dayak yedim ben?
Bizim attığımız gol farklı takıma mı yazıyor? Böyle bir şey olamaz ya. Sal. Al. Almadan sal diyoruz biz de kardeş. O kadar gol istiyoruz. Hevesli.
Well, adding up all the stoppages, we will have two extra minutes.
Çocuk genç, istekli, arzulu. Gel. Gel Szymanski. Hoppa!
And he's broken free.
Bakkal dedi. Al lan o zaman sana dedi. Aa.
And the whistle is sounded for
<laughs> Neyse olur olur. Daha genç genç. Olur böyle erken gelir böyle vurur bir yanlışlıkla. Olur genç bunlar babacım olur bunlar. Takmayacaksın kafaya. Devamını istiyor mu arzuluyor mu ona bakacaksın. Bak adam istekli kardeşim. Geç. Hadi bakayım. Hoppa. Şakara şukara yaptı. Bir şak şuka. Hadi oğlum. Bir şak şuka daha. Uy, sert girdi. Severiz. Boş yapma lan. Ver araya. Ver araya istiyorum. Ver araya istiyorum. İstiyorum seni. Gel. Lan bir güzel orta aç be Tadic. Bak ya herif orta açamıyor. Bana diyor ki falan filan Inter Milan, böyle bir şey olamaz ya. Oyun da bizim üstümüze oynuyor. Hoca, hoca bizi yemek istiyor. Hoca çünkü beklemiyordu böyle performans. Ben size diyeyim kanka. Yani biz hocaya güvendik ama İsmail hocam sen de lobiye kurban gidecek gibisin. Hadi bakayım. Pedrinho. Aa, aa. Yiyeceğiz lan, şaka gibi baksana ya. Ankara Gücü'ne bak nasıl geliyor dalga dalga. Ankara Gücü neydi o abinin adı?
Nasıl Ankara güçlü bu amına?
Geçen dövmüşler ya adamı, ayıp lan. Ne dövmüşler lan. Aman lan çok iyiydi müdahale, çok iyiydi. Bak ya hoca sen her şeye böyle pislik yapacağım mı ya? Hemen diyor faul. Neyi faul babacım ya onun? Bas bas bas. Bas aynen. Tolga Ciğerci kimdir ya? Bas. Gel gel. Sana bir ver kaç. Szymański çok iyi. Ver. Ver babaya. Ver babaya gelsin hat-trick. Oh! Kazma babiş. Bas işte bu. İşte bu. İşte bu, Allah'ını severim babiş. Attır lan bu sefer babiş. Szymański'yi düşündüm, gördün değil mi? Keşke vursaydım ya. Evet babiş efkarlandı, döndü tekrar oyuna. Sal dedi babaya. Sal dedi babaya, aldı koridorda. Hop bir çekti bir durdu. Aldı geçti onu, mükemmel. Verdi pasını, kötü. Çok kötü pas. Hayır hayır çok kötü pas. Kendini kınıyor şu an babiş. Ah be oğlum. Sal babaya. Sal babaya. Lan salsana lan babaya. Dušan Tadic. Bir tıp tıp. Cengiz. Cengiz kral. Yani bak harbiden olmuyor ha. Bravo. Yerden başlayın abi. seksen bir. üç gelecek. üç gelecek. Gel. Minik Zayis. Bak kaldırdım elimi, istedim. Saldım. Gel. Gel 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 Tadic. Tadic sal. Sal Tadic. Offside olabilir Tadic. Offside olabilir Tadic ya. Ben dedim ama ya. Ben dedim.
Ben dedim Emine hani İsmail.
Offside olabilir dedim ya. Tadic baba biraz hızlı ol ya. Birazcık hızlı ol babacım ya. Sen kaç yaşında adamsın ya. Tamam yani senin ağır hareket etmen, geç hareket etmen, geç gelmen normal ama yani olmaz Tadic reis. Şşş, kendine gel. Kendine gel. Alkol mü alıyorsun geceleri? Ne yapıyorsun ya? Bak yenge çocuklar falan, yemin ediyorum ayıp ha. Biraz hızlan. Biraz hızlan. Hadi bakayım. Bravo. İşte bu.
Bir şıp şıp. Ama şıp şıpın sonu fıt fıt oldu. Hadi be. Vallahi kaptırdık. Lan atamadık lan. Hat-trick'i yapamadık lan. Olmaz böyle bir şey lan. Kendi kekolum.
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
Neyse yapacak bir şey yok. iki sıfır olsun bizim olsun kardeş.
Well, Derek, it's another good display by them.
Evet, Babiş on birde devam ediyor.
On the evidence of the first couple of matches, they look a good team.
Hakkını veriyor dayı. Tebrikleri kabul ediyor. Eyvallah bro, eyvallah. Seni de yanımda görmek güzel. Teşekkür ediyorum. Fred, senden bir ince şüpheleniyordum ama kaptanlık bandı da yakışmış. Şimdi de Zeko değil mi? Dzeko olsa Dzeko takacak kardeş. Bak ya, iki tane kaçırdık Keko gibi. Muhteşem bir başlangıç, muhteşem bir devam, muhteşem bir seri. Tebrik ediyor arkadaşını. Herkes tebrik ediyor Babiş. Sizleri de tebrik ediyorum. Like atan, abone olan, beğenen, beğenmeyen, izleyen herkesi tebrik ediyoruz kardeşim. Siz bu arada gene de bir like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videonun sonuna geldik dayıcım. Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Sağlıcakla kalıyorsunuz. Babiş ve Tayfa ile kalıyorsunuz. See you.
Press start.